Tansiyon ani yükseldi.
Evet.
Olmadık bir yerdeyiz, dışarılardayız.
Hı hı.
Fırladı tansiyon.
Hı hı.
Bir akupunktur dokunuşu var mıdır müdahaleyle o anı kurtarmak adına?
Tabii önce bir sakinleştirmek gerekiyor kişiyi, oturup işte bir soğuk su belki içebilir ama bu kolumuzun dış kısmındaki iki nokta, şu tam dirseğimizin hizasındaki dış kısımdaki, sizin dirseğinize de gösterebiliriz aslında.
Şöyle göstereyim.
Siz gösterebilirsiniz.
Şu çizgiyi baz alıyorum değil mi?
Evet, o çizgiyi baz alıyorsunuz.
Ve boğum
Tam en boğumunun en dışındaki nokta.
şurası.
Evet.
Dirsekten bir parmak aşağıda ne yapıyorum?
Aşağıda. Evet, oraya 1-2 dakika kadar böyle 10-15 kez baskı yapabiliriz. Minik masaj yapabiliriz. Hatta hafif ağrı da duyabilirler. Bu nokta çok rahatlatacaktır tansiyon hastalarını.
Sertliğini hissedecek dokunuşlarla bastırıp çekecek, bastırıp çekecek, bastırıp çekecek.
Evet. Evet. Biraz derin. Bu nokta alerjiye de çok iyi gelir. Tabii bir hekim yapıyorsa da kulakta birkaç nokta var. Minik de kanatılarak burada etkisi olabilir.
Yalnız bastırınca el bileğimde bile etkisini hissettim.
Hissettiniz, evet. Hissedilir zaten. Akupunkturun noktaları birbiriyle bağlantılı olduğu için meridyenlerin, evet.
Şurası. Sonra görmedim diye yazıyorsunuz, üzülüyorum ben. Bakın katlama yerinden dışarıda bir parmak aşağıda 2 dakika. 2 dakika kadar fırlayan tansiyonunuzu dengeleyecek.
Evet, 2 dakika kadar, 10-15 dakika. Evet.
Değil mi? Peki düşürmesin daha fazla.
Akupunktur şöyle, işte mucizesi orada bence. Bizim bir hocamız vardı. Sen iğneyi tak, o ne yapacağını bilir derdi. Düşmüş olan bir şeyi yükseltir, yükseltmişi düşürür. Yani dengeler, bozmaz. Hiçbir şekilde bozucu etki yapmaz.